Merhaba kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlere Kalp Yarası'nın sevilen oyuncusu Yağmur'dan bahsedelim. dört yıldır ekranlardan uzak olan oyuncu Yağmur da ve yeni sezon Dav T V dizisi Kalp Yarası setlerinde geri döndü. Kalp Yarası'nda Ayşe karakterine hayat veren güzel oyuncu izleyici tarafından kısa sürede çok sevildi ve sadece performansıyla değil güzelliği ve sempatik tavırlarıyla da kendini hayran bırakan oyuncu sosyal medya paylaşımlarında gündem oluyor. Instagram paylaşımında yeni merak gözlerini Yağmur Tanrı Sevsin yapımında merak oldu. Takipçilerinin bulunduğu Instagram hesabında paylaştığı fotoğrafı karelerini oyuncu takipçileri beğeni yağmuruna tuttu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.